Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fen Bilimleri dersi 1. ve 2. ünite için sorularla konu tekrarı yapacağız. Bu aynı zamanda 1. dönem 1. yazılı sorularıdır. Bakalım neler yapmışız. Direkt sorulara geçelim. İlk sorularımız doğru ve yanlış soruları. Birinci sorudan başlıyorum. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Doğru mu, yanlış mı? Evet arkadaşlar, doğru. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Peki güneşten başka kendi ekseni etrafında dönen gök cisimleri var mı? Evet var. Burada bizim bilmemiz gereken diğer iki gök cismi ise Dünya ve Ay. Dünya ve Ay da kendi ekseni etrafında döner. Güneşin en sıcak olan yeri yüzeyidir. Doğru mu? Hayır, yanlış. Güneşin iç sıcaklığı 15 milyon santigrat dereceye ulaşırken yüzey sıcaklığı ise 6000 santigrat dereceye ulaşır. Yüzey ise 6000 santigrat dereceye ulaşır. Hangisi daha sıcakmış? İç sıcaklığı daha sıcakmış. O zaman biz buna yanlış diyeceğiz. Geçelim diğer soruya. Ayın atmosferi çok incedir. Evet, ayın atmosferi çok incedir ve ayda hava olayları görünmez. Aynı zamanda ayda su ve oksijen de yoktur. Peki size bir soru. Ay'a giden bir astronotun ayak izi hala orada mıdır? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Güneş bir gezegendir. Arkadaşlar Güneş bir gezegen mi? Hayır, yanlış. Güneş bir yıldızdır. Bizim galaksimizin yıldızı, Samanyolu galaksisinin yıldızı Güneş'tir. İlk dördün ayın ana evresidir. İlk dördün ayın ana evresi mi? Evet. İlk dördün ayın ana evresi. Hemen bakalım diğer ana evreler hangileriydi? Birincisi ilk dördün. İlk dördün nasıldı? Şu şekle benziyordu değil mi? Daha sonra dolunay. Diğer ana evresi neydi? Son dördün. Son dördünde bu şekle benziyordu. Peki diğer evremiz ise yeni ay. Yeni ayda ayın göremediğimiz şekliydi. 4 tane ana evre var. İlk dördün dolunay, son dördün yeni ay. O zaman ilk dördün ayın ana evresidir. Doğru. Güneşteki koyu renkli bölgeler güneş lekesidir. Evet doğru. Küçük küçük noktacıklar güneşin Lekesini gösterir. Geçelim diğer sorularımıza. Mantarlar kendi besinini kendi üretir. Hayır, mantarlar kendi besinini kendi üretemez. Dışarıdan hazır bir şekilde alır. Bitkiler kendi besinini kendi üretir. O zaman yanlış. Hayvanlar tüylüler ve kıllılar olarak ayrılır. Öyle miydi? Hayvanlar iki gruba ayrılıyordu. Bunlardan bir tanesi omurgalılar, diğeri ise omurgasızlardı. Omurgalılar ve omurgasızlar olarak ikiye ayrılıyor. Yani bunlar yanlış. Sütten peynir yapılmasında maya mantarları görev alır. Doğru mu? Evet, doğru. Sütten peynir yapılmasında maya mantarları görev alır. Aynı zamanda hamurun mayalanmasında da görev alır. Bitkiler besinlerini dışarıdan alır. Evet, ne demiştik? Bitkiler kendi besinini kendi üretir. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Bitkiler besinlerini dışarıdan almazlar. Besinlerini kendileri üretirler. Yanlış. Mikroskobik canlılar gözle görülebilir mi arkadaşlar? Hayır. Yanlış. Görülemez. Mikroskobik canlıları biz mikroskop ile görebiliriz. Peki mikroskobik canlılara örnek verecek olursam bunlar hangileri olurdu? Hemen söyleyelim. Amip, öglena, paramesyum. Bir de ben çok biliyorum bunu, bakteriler. Bakterileri de mikroskopik canlılara örnek olarak verebilirdim. Hemen geçelim diğer sorularımıza. Boşluk doldurma soruları. Diyor ki birinci soruda Güneş nokta nokta sıcaklıkta nokta nokta büyüklükte bir yıldızdır. Güneş orta sıcaklıkta ve orta büyüklükte bir yıldızdır. Ne yani? Güneş en büyük olan yıldız değil mi? Hayır. Güneşten daha büyük, daha sıcak yıldızlar var. Ama bizim galaksimizin tek yıldızı, tek biricik yıldızı Güneş'tir. Peki Güneş'in bu denli sıcak olmasının sebebi nedir? Yani yıldızların bu denli sıcak olmasının sebebi yapılarında hidrojen ve helyum gazlarının bulunmasından dolayı. Bitkiler geceleri nokta nokta yapar. Bitkiler geceleri fotosentez yapabilir mi? Hayır. Bitkiler geceleri fotosentez yapamaz ama biz gibi Solunum yapar. Geçelim diğer sorumuza. Nokta nokta en gelişmiş omurgalı hayvanlardır. Omurgalı hayvanlara biz gruplandırmıştık, hatırlayalım. Onlar neydi? Balıklar, sonra kurbağalar, sonra sürüngenler, sonra kuşlar ve memeliler diyebiliriz. Bunlardan hangisi en gelişmiş omurgalı hayvandır? Tabii ki de memeliler. Memeliler en gelişmiş omurgalı hayvanlardır. Kibrit otu, ciğer otu, at kuyruğu nokta nokta bitkilerdir. Bitkiler hatırlayın çiçekli ve çiçeksiz olarak ikiye ayrılıyordu. Çiçekli bitkilere ben örnek verirken lale, papatya, çam ağacı gibi örnekler, çam gibi örnekler verebilirdim. Fakat çiçeksiz bitkilere örnek verirken ise kibrit otu, ciğer otu, at kuyruğun örnek verebilirim. O zaman neymiş? Çiçeksiz bitkilermiş. Şimdi diyor ki dolunay evresinden bir hafta sonra gözlenen evre. Ben karıştırıyorsam eğer evrelerin sırasını hemen başlıyorum yazmaya. Yeni aydan başlayın. Karıştırmamanız için. Yeni aydan bir hafta sonra hemen hangi evre gelecek? İlk dördün evresi. Bir hafta sonra. İlk dördün evresi gelecek. İlk dördün evresinden sonra ise ayı tamamen görebildiğim dolunay evresi gelecek. Bir hafta sonra yine. Bir hafta sonra ise dolunay evresinden bir hafta sonra ise hangi evre gelecek? Son dördün evresi. Bir hafta sonra. Soruda da diyor ki dolunay evresinden bir hafta sonra gözlenen evre hangisidir? Hangisiymiş? Son dördün. Son dördün evresiymiş. Burası da bu şekilde. Geçelim hemen diğer sorumuza. Diyor ki modelde yeşil, kırmızı, mavi toplar dünya, güneş ve ayı temsil etmektedir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu üç tane gök cismini ben eğer büyükten küçüğe olarak sıralayacak olursam hangisi en büyüktür bunlardan? Tabii ki de Yeşil top olan. Yeşil top hangi gök cismini temsil ediyor sizce? Güneşi temsil ediyor arkadaşlar. Güneşten sonra gelen en büyük gök cismi ise Dünya. Dünyadan sonra ise Ay gelir. Yani yeşil top güneş, mavi top dünya, kırmızı top ise ayı temsil ediyormuş. Sorulara geçiyorum. Mavi top dünyadır. Evet, mavi top dünya. Attım tikimi. Yeşil top güneştir. Neymiş? Yeşil top güneşmiş. Birinci mesafe en kısadır. Birinci mesafe en kısa mıdır? Hayır. Güneşle dünyanın arasındaki mesafe yaklaşık 150 milyon kilometre iken dünya ile ay arasındaki mesafe yaklaşık 380 bin kilometredir arkadaşlar. O zaman neymiş? Birinci mesafe en kısa mıymış? Hayır. Birinci mesafe ikinci mesafeye göre en uzun mesafe. O zaman yanlış olan seçenek C seçeneği. D'ye de bakalım. Birinci mesafe ikinci mesafeye göre daha uzak olmalı. Evet. Doğru. Geçelim diğer sorumuza. Burada görüyorum ben hangi modeller? Ay, Dünya ve Güneş'i modellenmiş şeklinde görüyorum ve oklar görüyorum. Bana diyor ki Güneş nokta nokta yönünde döner. Bunlardan önce şu bilgileri hatırlayalım. Bakın, Ay kendi ekseni etrafında döner. Ay dünya etrafında dolanır. Bakın, hem dönme hareketi yapıyor ay hem de dolanma hareketi yapıyor. Eğer kendi etrafında bir hareket yapıyorsa bu dönme hareketidir. Ama eğer bir gök cismi başka bir gök cisminin etrafında bir hareket yapıyorsa bu ise dolanma hareketidir. Peki dünya ne yapıyor? Dünya da kendi ekseni etrafında dönüyor. Bakın döner. Bir de dünya güneşin etrafında dolanıyor. Bakın dünya da dönme ve dolanma hareketi yapıyor. Peki güneş? Güneş ise kendi ekseni etrafında Döner. Bakın. Peki bu dönme ve dolanma hareketleri belli bir rota yönünde mi? Evet. Eksenleri var. Peki nereden nereye? Batıdan doğuya. Batıdan doğuya doğru. Ya da şöyle saat yönünün tersi. Tamam. Bu bilgilerle hemen inceleyelim. Diyor ki güneş nokta nokta yönünde döner. Dönme. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi. Nereden nereye? Saat yönünün tersi. Bakıyorum. Saat yönü olsaydı eğer bizim saatimizin akrep ve yelkovanı şu şekilde hareket ederdi değil mi? Bu bir saat olsaydı eğer. Fakat burada ne diyor? Saat yönünün tersi. O zaman benim yönüm tam tersi olacak. Bakıyorum oklara. 6 yönünde olsaydı eğer saat yönünde olacaktı değil mi? 5 yönünde dönme ise saat yönünün tersi oluyor. O zaman güneş 5 yönünde döner, doğru olan. Dünya nokta nokta yönünde dolanır. Dünya güneşin etrafında dolanıyordu. Nokta nokta yönünde saat yönünün tersine. Okları takip ediyorum. 3 olsaydı eğer saat yönünde olacaktı. 4'ü takip ediyorum. 4 yönünde olduğunda ise saat yönünün tersi oluyor. Ay nokta nokta yönünde dolanır. Ay dünyanın etrafında dolanıyordu. Bu da yine saat yönünün tersi olacak. 2 yönünde. Okun ucunu takip ediyorum. 2 yönünde olsaydı eğer bakın saat yönünde olacaktı. Ama bir yönünde olmalı ki saat yönünün tersi olsun. Diyor ki ay nokta nokta evresindedir. Ayın görebildiğimiz yüzü, dünyadan görebildiğimiz yüzü güneşe dönük mü? Evet. Yani güneş ışınlarını karşılayabiliyor mu? Evet. O zaman ay dolunay evresindedir. Peki ben ayı ne zaman göremem? İşte ayın görebildiğim yüzü herhangi bir ışık kaynağı ile karşılaşmadığında göremem. Bakın burada herhangi bir yıldız, herhangi bir güneş var mı? Yok. Görebildiğim yüzü tamamen karanlık. Ne tarafı aydınlık? Güneşe dönük yönü aydınlık. O zaman burası böyle bir şekil gördüğümde bu evre yeni ay evresi. Bu ise dolunay evresidir. Güneşe dönük olması önemli. Unutmayın. Geçiyorum diğer sorumuza. Bugün bu şekilde gözlemlediğimiz ay kaç gün sonra dolunay evresinde gözlemlenir diyor. Bakıyorum hemen. Unuttum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir an unuttum. Hemen yazıyorum.
Bir sırada olduğunu unutmayın. Yeni ay evresini ben göremiyordum. Yeni ay evresinden hemen bir hafta sonra bakın. Bir hafta. Her evre arası, her ana evre arası bir haftadır. Bir hafta sonra ben hangi evreyi göreceğim? İlk dördün evresini. İlk dördün evresini göreceğim. İlk dördün evresini ben aklımda nasıl tutabilirim? Bakın. Baktığınızda aydınlık kısmı, aydınlık olan kısmı, içi karalanmamış olan kısım düz D'ye benziyor. Bir hafta sonra hangi evreyle karşılaşacağım? Bu sefer ayın tamamını çok net bir şekilde görebildiğim dolunay evresiyle karşılaşacağım. Dolunay evresinden bir hafta sonra hangi evreyle karşılaşıyorum? Son dördün. Bakın son dördünde aslında aydınlık kısmı, şu aydınlık kısmı ters bir D'ye benziyor değil mi? Şöyle hatta ters bir D'ye benziyor değil mi? Evet. Yine bir hafta sonra ise tekrar yeni ay evresiyle karşılaşıyorum. Bu bir döngü şeklinde. Sırayı karıştırmayın. Karıştırırsanız da şu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi bakıyorum soru bana ne soruyor? Kaç gün sonra dolunay evresinde gözlemlenir? Bu hangi evreye benziyor? Tabii ki de son dördün evresine benziyor. Bakın bir hafta 7 gün değil mi? Son dördün evresinden sonra yeni ay 7 gün. Yeni ay evresinden sonra ilk dördün 7 gün daha. İlk dördün evresinden sonra dolunay. Bana diyor ki dolunay evresi gözlemlenir. Tamam, buldum sonucu. Topladım hepsini. 21 gün sonra. Geçelim diğer sorumuza. Dünyadan bakıldığında ay değişik şekillerde görülmektedir. Bunun sebebi nedir? Ay hangi gök cisminin, hangi gezegenin etrafında dolanıyordu? Dünya. Dünya. O zaman doğru cevabım A. Ben dünyadan ayın farklı şekillerde görülmesini görüyorum. Yine de doğru cevabı bulmamıza rağmen B şıkkına bakalım. Ayın güneş etrafında dolanması. Hayır. Ay sadece dünya ile birlikte güneş etrafında dolanıyor. Bu. C şıkkına geçelim. Ayın bir ışık kaynağı olması. Ay bir ışık kaynağı mıdır? Hayır. Ay güneşten aldığı ışınları yansıtır. Yansıtma özelliği vardır.
D şıkkına geçelim. Dünyanın güneş etrafında dolanması. Hayır, bu da değil. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucunda mevsimler oluşur. Burada bizim doğru şıkkımız A şıkkı. Geçelim diğer soruya. Ayın kendi ekseni etrafında dönme hızıyla dünyanın ekseni etrafında dolanma hızı aynıdır. Bu yaklaşık 27 gün 8 saat diyebilirim. Diyor ki bu durum yandaki olaylardan hangisine sebep olur? Hava olaylarının gerçekleşmesi. Hayır, hava olaylarının gerçekleşmesi değil. Hava olaylarının gerçekleşmesinin sebebi ne olabilir? Mevsimler olabilir, basınç olabilir, nem olabilir, rüzgar olabilir. B şıkkına geçiyorum. Ayın hep aynı yüzünün görünmesi. Evet. Ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Bir türlü arka yüzünü göremedik. Diğer şıklara da bakalım. Mevsimlerin oluşması. Mevsimlerin oluşmasını zaten biraz önce söylemiştim. Dünyanın güneş etrafında dolanmasından dolayı oluşuyor. Diyor ki gece gündüz oluşması. Gece gündüz oluşması ise dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucunda oluşur. Geçelim diğer sorumuza. Şimdi burada KLM canlıları verilmiş ve KLM canlıların omurgalı, omurgasız, yumurtayla çoğalma ve doğurarak çoğalma özelliklerinden bahsetmiş. Diyor ki KLM canlıları hangisi olabilir? Bakalım. Sıra sıra bakalım. K canlısına bakalım şimdi. K canlısı omurgasızmış ve yumurta ile çoğalıyormuş. Hemen ben buradan bakıyorum. Hem omurgasız olacak hem de yumurta ile çoğalacak. Baykuş omurgalı mı omurgasız mı? Omurgalı. Olmaz. Eledim. Olmaz. Balina omurgalı mı omurgasız mı? Omurgalı. Olmaz. Salyangoz omurgasız mı? Evet. Omurgasız. Kırkayak? Evet. Omurgasız. Peki salyangoz yumurta ile mi çoğalıyor? Evet. Kırkayak yumurta ile mi çoğalıyor? Evet. Her iki tiki de aldılar. C de olabilir, D de olabilir. Diğer seçeneklere bakalım şimdi. Yani biz şimdi bunlar omurgalı olduğu için A ve B şıkkını eledik. Ama yine de bakacağız. Şimdi L diyor ki omurgalıdır ve yumurta ile çoğalır. Tavuk omurgalı bir kere. Serçe de, kurbağa da, tavşan da. Bunların hepsi omurgalı. Ama diyor ki yumurta ile çoğalır. Şimdi ben bakıyorum. A ile B'yi eledim. Tamam, bunlar yumurta ile çoğalıyor ama kurbağa da yumurta ile çoğalıyor. Ben bunları elediğim için alamam. Tavuk ve serçeyi alamam şu anda. Eledim çünkü. Kurbağa yumurta ile çoğalıyor. Tavşan doğurarak Doğurarak çoğalıyor. Bir kere D şıkkını da eledim ama yine de bakacağım. Yine de devam ediyorum. C şıkkı gibi görünüyor ama devam ediyorum. M'ye bakıyorum. M hem omurgalıymış hem de doğurarak çoğalıyormuş. Kedi omurgalı, aslan omurgalı, inek omurgalı, güvercin omurgalı. Ama doğurarak çoğalması gerekiyor. Şimdi C şıkkına bakıyorum. İnek doğurarak çoğalıyor. O zaman cevabımız C şıkkıymış. Geçelim diğer sorularımıza. Şimdi diyor ki burada yaprakları kopan bir bitki. Hemen şöyle öncesinde ilk önce şöyle bir anlatayım. Bir bitki çizdim. Bitkinin şu kısımları çiçek kısmı, burası yaprak kısımları, şu kısım gövde, şu kısımlar ise kökleri. Bana diyor ki yaprakları koptu diyor. Kopardım ben yapraklarını diyor. Topraktan su ve mineral alamaz. Su ve mineral alma işi köke aittir. Kök yapar bunu. O zaman yukarıdakilerden hangileri söylenir diyor. Ben birinci şıkkı söyleyemem. Solunum yapamaz diyor. Evet arkadaşlar, solunum yapamaz. Yaprağın görevi solunum yapamaz. Diyor ki besin üretimi yapamaz. Evet, bu da yaprağın görevi. Besin üretimi yapamaz. Fotosentez de aynı şekilde yapamaz. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri söylenir? Ben 2 ve 3'ü söyleyebiliyormuşum. Geçelim diğer sorumuza. Mantarlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi kaç çeşit mantarımız vardı? 4 çeşit mantarımız var. Bunlardan bir tanesi şapkalı mantar. Diğeri neydi? Küf mantarı. Diğeri neydi? Siz söyleyin. Maya mantarı. Diğeri ise neydi? Parazit mantarlar. Burada da yazıyor zaten. Hepsini yazdık. Şapkalı mantarların bazıları tüketilebilir. Evet, şapkalı mantarların bazıları tüketilebilir. Çünkü besin değeri yüksektir. Diyor ki küf mantarları besinlerin üzerinde yaşar. Evet, hatta ekmeklerin üzerinde yeşil yeşil, beyaz beyaz böyle bir şeyler görürseniz onlar küf mantarı. Küf mantarının orada yaşadığını söyleyebiliriz. Diyor ki parazit mantarlar faydalı canlılardır. Hayır, parazit mantarlar faydalı canlılar değillerdir. Bize saçkıran ve pamukçuk hastalığına Sebep olabilir. O zaman bana diyor ki hangisi yanlıştır? C şıkkı yanlış ama D şıkkına da bakalım hemen. Maya mantarları hamurun mayalanmasında rol oynar. Evet, rol oynar. Aynı zamanda sütten peynir yapılmasını da sağlarlar. Geçelim diğer sorumuza. Burada şekiller var. Pembe üçgenimize bakalım. Diyor ki ben bir çiçekli bitkiyim. Bakıyorum burada çiçekli bitki arayacağım. Su yasını çiçekli mi? Hayır, çiçeksiz. Eğrelti otu çiçeksiz bitki. Çam çiçekli bitki. At kuyruğu çiçeksiz bitki. Diyor ki penisilin yapımında kullanılırım. Penisilin yapımında kullanılan bir mantar türü var ki o da küf mantarı. Bakıyorum. Küf mantarı, maya mantarı. Hayır. Küf mantarı evet. Yılan hayır. Diyor ki doğurarak çoğalırım. Bakıyorum burada doğurarak çoğalırım diyor. Yılan hayır. Yarasa evet. İnsan evet. Ayı evet. Ama bana en çok tikin olduğu yer lazım. Hepsinin doğru olduğu kısım lazım. O yüzden C şıkkı doğru cevap. Geçelim diğer sorumuza. Evimin bahçesinde şapkalı mantar, salyangoz, lale, sincap, kelebek, at kuyruğu bulunmaktadır. Hangi canlı grubu yoktur? Şapkalı mantar ne? Mantar. Mantarlar grubunda değil mi? Salyangoz ne? Bir hayvan. Ama nasıl bir hayvan? Omurgasız bir hayvan. Omurgasız bir hayvan. Lale, bitki. Nasıl bir bitki? Çiçekli bitki. Sincap, hayvan. Nasıl bir hayvan? Omurgalı bir hayvan. Kelebek, nasıl bir hayvan? Omurgasız bir hayvan kelebek. At kuyruğu ne? Bitki. Nasıl bir bitki? Çiçeksiz bir bitki. Şimdi bakıyorum, diyor ki hangi canlı grubu yoktur? Hayvan var mı? Var. Mantar var mı? Var. Bitki var mı? Evet var. Mikroskopik canlı yok. Mikroskopik canlı olabilmesi için burada nelerin olması lazımdı? Bakteri olabilir. Amip olabilir. Öglena olabilir. Bunlardan birisi olmadığı için cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.